Aristokrat ne demek? Aristokratın kökeni Yunanca aristokratia kelimesidir. Aristos en iyisi anlamına gelirken kratia güç sözcüklerinden oluşur. Zaten bu yüzden onlara en iyisi, en güçlüleri gibi tabirler kullanabiliriz. Aristokratlar belli bir toplumun daha ayrıcalıklı bir grup olarak gösterilir. Gerek siyasi gerek ahlaki açıdan. Tarihte böyle birçok örnek görebilirsiniz. Bu yetenekler doğuştan geldiği düşünülür. Metehan'ı buna örnek verebiliriz. Türklerin seçtiği birçok hükümdarın doğuştan bazı özellikleri olduğuna inanılır. Evet, aristokratlar da tam da böyledir. Doğuştan ayrı olduklarına inanılır. Eğer siyasi iktidar tek kişiye aitse monarşi, bir seçkin azınlıksa aristokrasidir. Tarihteki önemli filozoflardan Platon ve Aristoteles gibi büyük filozoflar aristokrasiyi en iyi yöntem olarak sayar. Bu filozoflar aristokrasinin bir erdem olduğundan dürüstlük olduğunu iddia eder. Halkın huzur ve refah için aristokratlar biçilmiş kaftandır. Aristokrasi terimi ilk kez Yunanlarda kullanılmıştır. İlk aristokratların kabile şefleri olduğu düşünülür. Ancak tabi demokrasi Atina'da da yeşermiştir. Bu yüzden aristokratların etkisi giderek azalmaktaydı. Tabi halk tarafından bazı gruplar ayrıcalığının iktidar üzerindeki etkisi rahatlıkla görülmektedir. Bugün bile Birleşik Krallık'ta, zamanında Roma'da, Almanya'da var olan büyük bir ideoloji olan monarşinin aristokratlara dayandığından bahsedilir. Aristokratlar soyludur, yönetimde söz hakkına sahiptir. Bunu unutmayın. Orta Çağ'da bir açıdan aristokratlar yönetimi olduğu görülebilir. Orta Çağ'da bulunan feodal sistemde siyasal iktidar parçalı bir yapı halindedir. Ve tabi soylular arasında siyasal iktidar paylaşılmıştır. O zamanlarda kralın konumu için primus inter pares yani eşitler arasında birinci ifadesi kullanılır. Yani bu kelime kralın da aristokratlarla eşit olduğunu gösterebilir. Ama sadece tek farkı o bir kral. Ve aristokratların da kralla neredeyse aynı haklar olduğu gözlemlenebilir. Eğer hükümette bir karar alınacaksa aristokratlara da danışılması gerektiğini unutmayalım. Yani bunlar o kadar büyük. Aristokratlar merkezi modern devlet anlayışından uzaktırlar. Kendi topraklarında çok geniş idari, mali, askeri özelliklere sahip olmuşlardır. Modern devlet fikrinin ortaya çıkmasıyla birlikte aristokratların gücünde ciddi bir gerileme görünür. Aristokratlar varken mutlak monarşi yani mutlak hükümdarlık diye bir şey yoktu. İngiltere ve Fransa başta olmak üzere farklı ülkelerde mutlak monarşinin yükselmesiyle birlikte krallar iktidarı eline almış, aristokratların sahip olduğu yetkiyi elinden almıştır. Kralsan gücün tam olmalıdır. Aristokratlar kim ki sana karışabilir? Peki ya aristokratların sonu? Emin olun, bir devri kapatmak için bir devrim yapmanız gerekmektedir. Avrupa'da yaşanan iki devrim aristokratların sonunu getirmişti. İlk önce 1688'de İngiltere'de yaşanan şanlı devrim yani Glorious Revolution yaşanmıştır. Sonrasında gelişen gelişmelerle birlikte parlamentonun içindeki karışıklıklar aristokratların gücünü iyice geriletmiştir. Ve diğer bir devrim Fransız devrimi. Fransızlar aristokrasiye karşı radikal düşünceler içerisindelerdir. Tabi Fransız parlamentosunda 17 Haziran 1789'da Ulusal Meclisi ilan edilerek tüm aristokratik tüm ayrıcalıklar kaldırılmıştır. Böylece Fransa'da da aristokrasi resmen kalkmış, ayrıcalık diye bir şey kalmamıştır.